Ayşegül!
Şey, Selim nerede? Ya biraz önce çıktı. Peki Tuğçe nerede? O da Selim'den önce çıktı. Selim?
Ayşegül? Ben de seni arıyordum.
Beni mi? Niye?
Sürekli girip çıkıyorsun. Bir şey mi oldu diye endişelendim.
Yani şimdi sen benim için mi maçtan çıktın?
Tabii ki. Başka hangi güç beni maç sırasında dışarı çıkarabilir ki?
Peki şimdi sana koç kızmayacak mı?
Umurumda mı sanıyorsun? Sen iyisin değil mi?
Ben? Ben iyiyim. Hatta şimdi çok çok iyiyim.
Demin neyi fark ettim biliyor musun?
Neyi?
Sen seyretmeyince benim için maça girip oynamanın pek bir anlamı yok.
Ne? Hayır, olamaz. Dur Selim, kurtaracağım seni. Aa, nedir canım bu çocuğun senden çektiği, bir de boyuna sarılmışsın.
Ya bırak! Aa!
Bırak onu bakayım, zorla güzellik olmaz, anla artık. Ya bırak diyorum, zaten sinirliyim sana. Tuvaletten havalandırmaya kaçtın sandım. İki saat girmeye çalıştım, beceremedim, bırak.
Tuğçe dur.
Ya nasıl durayım Selim, görmüyor musun nasıl boyuna sarıldı?
Tuğçe, o bana sarılmadı, ben ona sarıldım.
Niye?
Tuğçe, şunu artık aklına iyice sok. Biz Ayşegül'le şu andan itibaren çıkıyoruz.
Ne?
Ne? Hayır, olamaz. Bu bir kabus. Çimdikleyin beni.
Tabii senin için bir sakıncası yoksa.
Yok.
Ayşegül!
Ayşegül. Ayşegül.
Ceren? Hı. Melda hala? Neredeyim ben?
Nerede olacaksın Ayşegül'cüm? Evdesin tabii ki.
Biliyor musunuz? Ay çok acayip bir rüya gördüm. Yani anlatsam inanmazsınız. Şimdi biz e, Selim'le koridorda karşılaşıyoruz. E, Selim maçtan çıkmış, ben de evden. E, sonra Tuğçe geliyor. E, Selim Tuğçe'ye diyor ki... Tuğçe artık kabul et. Biz Ayşegül'le çıkıyoruz diyor.
Ya kızım ne rüyası, gerçek bu gerçek. Sen de duyunca bayılmışsın. Selim, Cenk ve Murat seni buraya getirdiler. Şimdi aşağıda seni bekliyorlar.
Ne? Ha.
Ceren, sen in aşağıdakilere söyle kızım, boşuna beklemesinler. Ayşegül daha bugün çok ayılıp bayılır.
Tamam.
Ne yapacağını biliyorsun değil mi Selda?
Ay iyi tamam, gideceğim, dükkanı sahibine devredeceğim. Ben de bak bir kere daha düşünsene ya. Şu saat işinde çok para var, zengin olabiliriz. Hatta bu atasözlerimizde bile var.
Neymiş o?
Vakit nakittir. Vakit ne demek? Zaman. Zamanı ne gösterir? Saat. Nakit nedir? Para. Yani ne demek oluyor? Saat parayı gösterir. Hah, ne olur hadi. Hadi.
Günaydın Ayşegül.
Günaydın Ayşegül.
Günaydın. Ay Melda hala, Selda hala. Dün akşam rüyamda acayip bir şey gördüm. Yani anlatsam inanmazsınız. Bakın şimdi. E, Selim'le e, okulda koridorda karşılaşıyoruz. Selim maçtan çıkmış, ben de evden. Sonra ardından Tuğçe geliyor. Tuğçe de diyor ki, Tuğçe artık bunu kabul et. Biz Ayşegül'le çıkıyoruz diyor. Sonra sabah oluyor. Bir kalkıyorum, Melda hala ve Ceren vardı. Sonra diyorum ki böyle böyle bir rüya gördüm. Ayşegül bu bir rüya değil, gerçek diyorsunuz. Sonra tekrar bayılıyorum. Evet.
Ayşegül ama her şey öyle oldu. Sen bayıldın, ben seni yukarı doğru çıkartmaya çalışırken merdivenlerden düştüm, boynumu incittim. Bu arada Melda halan seni tuttuğu için sana hiçbir şey olmadı. Tabii Melda halanın kimi daha çok sevdiği de ortaya çıktı. Yani bütün bu olanlar gerçek.
Gerçek mi?
Hı hı.
Ah.
Bu minder olayını iyi ki düşündüm.
Aynı anda düşündük Selda.
Ay her şeyden kendine pay çıkar yani Melda. Madem benim başarılarıma ortak olmayı bu kadar çok seviyorsun, şu saatçi dükkanına da ortak olsana, yüzde elli. Ne dersin?
Ay Selda yeter Allah aşkına konuşma. Hadi Ayşegül'ü kaldıralım.
İnanmıyorum.
İnan Ayşegül.
Ya çok inanmak istiyorum ama bir türlü inanamıyorum.
Ferit de bana evlenme teklif ettiğinde ben de günlerce uyumamıştım Ayşegül.
Nasıl yani? Şimdi Selim bana evlenme de mi teklif etti?
Aa yok artık Ayşegül. Dur daha on altı yaşındasınız.
Peki evlenme teklif etti de ne oldu ha? Beni nikah masasında bırakıp gitti. O gün bugündür düğün dernek denince içime bir kor düşer. Kaderin bana oynadığı acı oyun gelir aklıma.
Ay Selda bırak bu acıklı Türkan Şoray rollerini.
Niye ben kendisinin hayranıyım? Onun filmleriyle büyüdüm ayrıca.
Atma Selda. Türkan Şoray filmleri oynarken sen beş yüz altmış beş yaşındaydın bir kere. Ha ama o günden beri bir gıdım bile büyümedin. Hala çocuksun, o başka. Hadi Ayşegül okula geç kalıyorsun, fırla. Hadi tamam. Sen de saatçi dükkanını devretmeye.
Melda, Ayşegül'ün okula geç kaldığını nasıl anladın? Saatine bakarak. Saat. Saat çok önemli bir şeydir Melda insanın hayatında. Hadi gel yüzde elli ortak ol bana ha? Ne dersin?
Hayır Selda.
Üf, iyi tamam. Tamam. Ayşegül. Canım. Bak bu saat işinde çok para var. Eğer okul çıkışı tezgahın başında durursan sana yüzde on beş veririm. Part time iş. Ha?
Selda.
Ay iyi. Her şeye yetiş. Her şeye.
Ah ah Ayşegül'cüm. Ferit bana çıkma teklif ettikten sonraki ilk buluşmamızdan önce ben de senin kadar düşünceliydim. Acaba gece pişman olur da ya bütün bunları unut gitsin der mi?
Hı hı.
Ya da kendisi söylediklerini hatırlar mı, unutur mu diye düşündüm.
Biliyor musun, ben de aynı şeyleri düşünüyordum.
Ee, biz de aynı yollardan geçtik canım. Ama bu sorunun cevabı çok basit biliyor musun?
Ne?
Kesin unutmuştur. Bu erkek milleti böyledir Ayşegül. Önce seni heyecanlandırırlar, hayaller kurdururlar. Ondan sonra of of.
E, peki Ferit de mi sana böyle yapmıştı?
Hani ben demiştim ya konservatuvardayken kemanım düştü kırıldı diye sana.
Hı hı.
Yalan. Bir gün gece beni eve bırakırken Ferit bana çıkma teklif etti. Ben de bütün gece düşündüm, heyecanlandım. Ertesi gün okulda yanına gittim. Ve dün gece düşündüm, teklifini kabul etmeye karar verdim dedim. Bana ne dedi biliyor musun?
Pardon, çıkaramadım. Ne teklifi?
E, sonra ne oldu?
Sonra, sonra ne olacak? Ertesi gün beni çağırdı, özür diledi. İşte yanımda arkadaşlarım vardı, karizmam çizilmesin diye böyle yaptım dedi.
E, bir de ayağına çağırdı seni.
E mecburen çünkü hastanede yatıyordu. Karizması çizilmedi ama benim keman tak kafasını buradan buraya kadar çizdi. Yani o da öcünü aldı ama sonuç olarak beni nikah masasında tek başıma bırakıp gitti. Yani Ayşegül bu, bu erkek milletine güven olmaz. Sen her şeye hazırlıklı ol. Sakın sonra hayal kırıklığına uğrama. Burada tecrübe konuşuyor, tecrübe.
Hı hı.
Çok dikkatli ol Ayşegül.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.